Merhaba chat. Merhaba.
Yok yumurta değil o un. Ver yumurtayı. Ebo iki tane yumurta kırdı mı?
Amına koyayım.
Un kalmadı beyler, un kalmadı. Yeter. Oğlum yeter. Yeter kadar döktün.
Ferit burada, Ferit burada. Ferit burada.
Bu çocuğu! Sen salak mısın ya? Ya senin ananı götünden sikeyim kanka. Böyle bir şey olabilir. Aptal ya.
Senin bilezik ne yaptın? Bilezik bronz muymuş? O bilezik diye lan Big Mac'ten aldın ya bilezik.
Onu Götürdüm kuyumcuya, dedi ki senin ananı sikerim bir daha bunu buraya getirirsen dedi.
Ne? <laughs> Sahte miymiş? Sahte miymiş?
Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim. Çocuğum bir saniye bekle lafım. Amına kodumun. Bam.
En son ne zaman kitap okudun? O neydi lan? Şey olan değil mi? Açıyorsun yaprakları var değil mi sağma?
Yılanı görüyor musun? Elimdeki yılanı görüyorsunuz mu?
Görüyorum.
Sağa girsin.
Ben kaçar.
Ya en azından bize hani böyle bir transfer haberi müjdesi var mı? Fenerli kardeşlerim izliyor şu anda.
Hangi transfer news? Oh, the last thing to we bet this
Çok gerçekçi bu.
Başkanım viskiyi devirmiş şu anda, müsait değil. İyi akşamlar başkanım.
Abi beni Morocco'ya götürün. Beni Morocco'ya götürün. Beni Morocco'ya götürün. Abi 43 derece %15 nem ya.
Geri koşuyorum.
Geriye oynasana Özgün. Özgün?
Vur.
Özgün!
Hadi bir daha bir daha.
Özgün!
Ay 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 ay.
Şebek.
Ya niye hakaret ediyorsun ki?
Defolsana ya.
Niye niye? Ama çok güzelsin. Konuşmak istiyorum seninle.
Garı beni burnuyla geçti amına koyayım.
Yüzünü göstersene abi.
Yüzünü gösteremem.
Niye?
Utanıyorum çok.
Niye utanıyorsun oğlum? Erkek adamsın.
Orospu çocuğu ya.
Ne?
Acil yemeden fıstığın tadı var ya acayip iyi.
Hasan yarına kadar bitirmeyin ha. Tek attı.
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Sik atıyor, sik atıyor.
Aynen.
O zaman sen bana 75 vereceksin.
Ne vereceğim?
75.
O ne oluyor ya?
Ben sana kaç verdim?
Sen bana para vermedin ki.
Abi burada ne yazıyor?
Ne yazıyor orada?
200 yazıyor. Ben sana kaç verdim?
Sen bana para vermedin ki geldi.
Abi geldi 200 yazıyor. 125 sen ver 75 vereceksin.
Ne zaman verdim be? Ekrandan böyle şey mi? Ekran mı var şey var?
Abi sen bana kaç vereceksin?
Aman hep makaranın peşindesin var ya. Sanki ben çözmüyorum işi.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Lan az önce mutelediler dedi sana da.
Kadir bir daha benim yayınımda küfür edersen, bak bir daha benim yayınımda küfür edersen seni bir daha bu oyun ekibine almam.
Oldu be bro.
Ya ben o değil de.
İlayda bir yakın göstersene.
Ben annenle bir çocuk daha yapacağım ya.
Baba bir dur gözünü seveyim ya.
Ya niye biliyor musun? Bak bunlar o zaman yoktu ya.
Ya bir durun
Vallahi bunlar o zaman yoktu. Lan sizin daha 30 sene önce yoktu işte. Güllü hazırlan akşama. Geliyorum.
Ya baba.
İzle. İzle. Ananı sikeyim. Bir şey yok.
Yukarıdaki kadın poğaçanın rengi neydi? <laughs> Soruyu da soramadım. Siktir et gel videoyu izleyelim.
Komiksin ha çok. O abla. Çağlar ekrana bak. Bir dakika bir dakika bir dakika Çağlar. Saklan abla abla saklan. <laughs> Dur abla şöyle durayım da yayına gitmesin şimdi. İhlal mihlal atar.
Ne Lazona sen anlat, sen tanıyorsun.
Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer. Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum.
Ne yapıyor tam olarak? İçeriği ne?
Ne paylaşan bir daha söyler misin? Hatalarını düzelteyim ben senin.
Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer.
O yüzden mi takip ediyorsun?
Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum arkadaşlar. Geyim.
İtiraftı.
Bunun motoru çok iyi bak.
Gel konuşalım.
Telefon numaramı vereyim konuşalım.
Ben vereyim ne olacak?
Ben sana Instagram'ı vereyim. Var mı Instagram'ın?
Ya sen notlarma internetim yok abi.
Tamam.
Abi! Abi ya Abdullah telefonumu al. Abi Kawasaki var bir ara gaz verdirmiyorsun ayıp ettin ya.
Dükkanı kapattım ki yarın verdireceğim ama bak şunu eklesin Instagram'dan. Mesaj atsın oraya tamam mı?
Abi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yakın abi.
Spike B'de düştü.
Offline'da da inşallah böyle bir şovlara.
Ananı satayım öyle dönülür mü oğlum?
Oo.
Ben geri zekalıyım ya. Ben salam, ben aptalım ki. Benim beynim yok ki. Benim IQ'm düşük. Benim beynim yok. Yeterince bir IQ seviyem yüksek değil.
Tamam, ben de şu sarı marktaki silolara iniyorum. Paslı silolara. Amına koyayım, birinin amı patladı. O ses ne?
O ses neydi lan?
Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Amına koyayım, siktir git LoL oynama bir daha ya. Niye LoL oynuyorsun ki kanka?
Senin dövmen yok ki Begüm. <laughs> Ben de bunun dövmesi var zannediyorum ya. Var abla işte şurada.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Aa. Nah yedin abla. Senin belanı sikerim bak. Ha. Bak harbi diyorum, senin belanı sikerim bak. Yaptım ya.
Ya amına koyayım şu amına siktimin chatinde kavga etmeyin artık ya. Salak mısınız ya? Yayını izleyin işte amına koyayım ya. Nasıl kavga etmeyi başarabiliyorsunuz chatte tanımadığınız insanları? Siz salak mısınız oğlum? Sonra banlanıyorsunuz, sonra diyorsunuz adalet yok abi. Onca bana söyledi abi, bana söyledi. Bir rahat durun.
Elon Musk. Lan orospu çocuğu. Şu çipi takacaksan tak da keyfimize bakalım ya. Hala ekran ekran. 3 tane monitör var önümde. Kafam şey skolyoz olacağım anasını satayım yamuk durmaktan. Tak abicim şunu gözümüzün önünde açılsın, büyütelim, küçültelim, atalım buradan ne atacaksak yapacaksak falan.
Çıkarayım mı? Çıkar. Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Denemek için yaptım. Örneklerimi iyi dinleyin lan.
Ya 1.85'e 58. Yani 1.85 boyum var. 58 kilosun. Sence iyi mi amına koyayım, bir de yazıyorsun oraya ya.
Oğlum nasıl ayakta duruyorsun lan?
İpne kuvvetli bir rüzgar çıksa alıp gideceksin Kopenhag'a buradan kendini amına koyayım. Yani bir de soruyor ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını, kapat.
Abi Dust 2 geldi, en sevmediğim map ya.
Dust 2 niye seçtim Burak? Ben Ne? Kanka! Ne oldu, mavi ekran nasıl yerim ya? Oğlum bu PC 352.
Sizleri selamlamak üzere bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem Genel Başkanımız Hikmet Çetin aramızda.
Of ya, çok korktum dedim, ne alaka, ne oluyor, neler yaşanıyor burada, bu kadar da değildir artık.
Hoş geldiniz diyorum.
Bir gittim bir öteki tarafa, mikro <laughs> saliselik bir vakitte geri geldim.
Bu köprüye birden fazla kişi çıkarsak yıkılıyor.
Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağız.
Aa, en kötüsüymüş lan. Biteni başa sar o karıyı da istiyorum. <laughs> Oğlum gidin oyunu 2,5 dolar oyuna bırakayım, gidin alın ya kanka oyunu. Manyak mısınız oğlum?
Oğlum bu da çok uzak lan. Sol ayağımız yok mu? Aa, Allah rakip edersen rakibin olmak istiyorum. Allah inşallah nasip eder. Anneni sikeyim, Neymar! Neymar! Golün güzel. Kaykın lan amına koyayım.
Selam kardeşim. O güzel yüzünü görmek çok güzel. Merhaba kardeşim. Hoş geldin. Ne bu, gizli bir lonca üyesi falan mıyız lan? Ha? Seks mesajı mı veriyoruz birbirimize? Bir gay loncası falan mıyız? Selam kardeşim. Yat bakalım kardeşim.
Küçük. Yani koca yarraklı komutanım, efendim. Özetle benim zekamla Grok'unki arasında senle Memiş kadar fark var. Grok'a zeka testi yaparsan test kağıdı utanır, ben bu salak için yazılmadım. İstersen ikimizi karşılaştırmalı örneklerle daha da gömelim. Sen iste Grok'un hard diskini yakalım burada.
Ha, yanlış bir şey söylemedim ama söyleme. Söylemem, niye söyleyeyim oğlum? Ben 34-35 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Farklı farklı şehirlerde yaşadım. Kütahya'da üniversite okudum. Sen düşün yani. Ramazan'da tek bir yer açık kalmıyor. Oruç tutmayan aç kalsın mentalitesiyle fırınlar bile açmıyor. Öyle bir yerde üniversite okudum. Her ortama uyum sağlarım ben. Şeriat falan geldiği gibi, yani Allah korusun gelmesin de, geldiği gibi dördüncü karıyı alırım. Kimse kusura bakmasın. Her yere uyum sağlarım yani.
Gittik Çağatay Akman'ınkini aldık amına koyayım. Çağatay Akman da hala diyor ki benimkini ne zaman vereceksin? Siktir git yarram, şarkı söyle. Yayın yapmak senin neyine ya? Ya amına koyayım, o gün bizi gözaltına almışlar. İçeri gireceğiz. Tutuklama talebiyle savcılığa sevk edilmişiz. Kapının önünde arkadaşlarımız falan bekliyor işte bizi. Çağatay Akman da bizi bekliyor kapının önünde. Ya kapıdan çıkmışım. Hani insanlar sarılacağım arkadaşlarıma, kardeşlerime sarılacağım. Çağatay Akman beni gördü, söylediği ilk söz. Abi Elgato nerede amına koyayım? Bak dedim senin Elgato'nu sikerim. Amcık ben dedim 15 dakika önce tutuklanıyordum, sen dalga mı geçiyorsun?
Heh, bir kum fırtınamız eksik hocam. O da gelsin. Sen yine mi geliyorsun ya?
Kur.
Kütüphane tarafı.
Kütüphane bakıyorum, kur.
Arka geldi bir tane.
Arkaya bak, arkaya bak. Kütüphane bende. Körüm. Arka bak. Arka bak! Allah belanızı versin be!
Arkalan.
Abi 5 kere söyledim ya.
Evde adam abi.
Ev var.
Ev abi.
Ev pit. Pit bir can.
Piti de gördüm.
Nasıl vuramam abi? Bir daha ağzınızı açarsanız var ya her bak Discord'dan çıkıp gideceğim, tamam mı? Bir daha sakın. Sakın. O yüzden vuramadım. Onun laneti var üstüme, 61 vurmuşum bak. Kapayacaksın o çeneni. Beni yayında sinirli gösterme. Sen güleceksin diye ben niye hep yayında kötü duruma gözüküyorum? Perver de aynısını yapıyordu.
Ne yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben mi? 17 yaşındayım. İnşaatta tesisat döşüyorum. Aylık 100 bin lira maaş alıyorum. Keş.
Bizi de götürsene lan.
Neyin var? Abi zencinin biri beni götten bir sikti, kendime gelemedim amına koyayım. De.
Masaüstü Kadıköy Boğası.
Bakayım. Ya bu ne amına?
Ya bu değil değil ya. Bu böyle değil ya.
22, 25, 25. Hold on.
Stay the position. Stay the position. Don't move.
A few moments later.
Count to three.
Ready? 1, 2, 3. Oh my God. Where's my piercing? That is.
Jet'te geçmiş olması lazım.
Lane'de.
Lane'de mi?
Evet, Main değil, lane.
Jet'e 74 vurdum.
Beyler orası benim bak.
Abi ben bu çantayı bir şey ananı sikeyim. Lan ölüyorum ben. Orospu çocuğu ne yaptın?
Bok zehirli amına koyayım, bunu atmayın ya.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Ya bu abla ya, sen bu abla zekayla nasıl bir yaşa kadar geldin ya? Bunu götüne sokarım bak.
Alt enstrümanlar falan daha henüz öttürmede çıkmıyor. Başka bir nakarat alalım.
İngilizce var mı İngilizce bir şeyler?
Kardeşim Ebo sabahtan beri Sercan mı yapıyor? Sercan.
Ne oldu? Neredesin sen? Ne? Bileğim acıdı.
Ne?
Bileğim acıdı, nereye gidiyor?
Ben de her boku bir her şeyi ama her şeyi biliyorum ya. Az kaldı Jahrein'in tahtına oturacağım ya.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne bitti.